Devam ediyoruz arkadaşlar. Bilimsel gösterim. Bilimsel gösterim neydi? on üzeri kuvvetleriyle alakalı. Yani ya çok büyük bir sayı ya çok büyük küçük bir sayıydı. Onun kuvvetleriyle uğraşıyorduk ama yanındaki adam, yanında bir katsayı vardı ve o katsayı bir ile on arasında e, olacaktı sadece. Yani on iki, yetmiş beş falan gibi bir sayılar olmayacak. O yüzden ona göre bir yapmaya çalışalım. Bu adam nasıl bilimsel, yani onlu kuvvetlerle nasıl gösterirsin? Sağa doğru virgül atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı diyorum. Sayının yanında bittiğim için yedi çarpı on üzeri eksi altı diyorum. Çünkü sıfır virgüllü bir sayı. O yüzden tepesi eksi olacak. Yani sağ tarafa doğru e, virgül atarsan yukarısı eksiye gidecek. Buraya gelelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diyoruz. O zaman artı sekiz çarpı on üzeri eksi yediden mi bahsediyor? Aa, bunlar böyle toplanmıyordu. Üslü sayılarda hani aynı cinslerde toplamamız gerekiyordu. O yüzden ben şu adamı on üzeri eksi yediden sıfır virgül sekiz on üzeri eksi altıya çevirmek istiyorum. Hemen burada bitersen altı olacak. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı dersin, burada kalırsın. Yani sayıyı küçültmek istiyorsam dereceyi bir azaltman gerekecek. Sadece sayısal değeri olarak düşün. Eksilerde tabii ki de bir büyütmen gerekecek diye düşüneceksin. E sen bu adamları toplarsam, yani şu ikisini toplamış oluyorum değil mi şimdi? Aynı cins oldukları için. yedi virgül sekiz çarpı on üzeri eksi altı yaptı mı? Bitti. Peki bu bilimsel bir gösterim mi? Evet, çünkü yedi virgül sekiz yani yetmiş sekizli bir sayı değil. O yüzden böyle bırakabiliyoruz arkadaşlar. Tamam. Gelelim kaç basamaklı adamlarda. Şimdi kaç basamaklı dediklerinde beni ilgilendiren olay on tabanını bulmak, tamam mı? on tabanını bulacağız önce. on tabanını oluşturduktan sonrası çok daha rahat. Hadi gel bakalım nasıl oluşturalım onun tabanını. sekiz dediğim adam ikinin küpü. yirmi beş dediğim adam beşin karesinin dördüncü kuvvetinden beş üzeri sekiz geldi mi? Çok güzel. yirmi dediğin adam geldim. ikinin karesi çarpı beşin küpü demek değil mi? Şurası yirmi. Şimdi geliyoruz. ikinin küpü çarpı beşin sekizinci kuvveti küp her ikisine de gelmesi lazım. iki üzeri altı beşin küpü dedim. Devam ediyorum. Tabanlar aynı olanları bir toplayalım. toplayalım. iki üzeri dokuz ve beş üzeri on bir mi geldi? Çok güzel. Peki on tabanı nasıl elde edebiliriz arkadaşlar? Sen üslü sayılarda bir kural biliyorsun değil mi? Tabanları farklı ama tepeler aynı olduğu zaman çarpılıyordu. Yani iki ve beş çarpılarak on elde etmek istiyorum. Ama birinin tepesi dokuz, birininki on bir. O zaman aynı e, üst yapmaya çalışacağım. Aynı üstü nasıl yaparım? Tabii ki de küçüğü arayarak yaparım. Yani dokuzu arayarak yap, yapar, çünkü on birin içinde dokuz yok. dokuzun içinde on bir arayabilirim. Pardon.
dokuzun içinde on bir olmadığı için on birin içine dokuz aradım. O yüzden beş üzeri dokuz çarpı beş üzeri iki diye ayırdım. Peki burası on üzeri dokuz etti mi artık tabanlar farklı tepeler aynı kuralından? Evet, çarptım. beşin karesi dediğin adam yirmi beş çarpı on üzeri dokuz mu demek? Şimdi buraya geldim. Basamak sayısını hesaplarken burada kaç basamak var? iki basamak var. Peki burada kaç sıfır var? dokuz sıfırı ekliyorsun. on bir basamaklıdır deyip geçiyorsun. Yani ne yapıyormuşsun? Onun tepesindeki adamı yanındaki sayının basamak sayısını ekleyip toplam basamak sayısını buluyorsun. Yani amacım böyle şeylerde öncelikle on tabanı bulmak. O yüzden on tabanını da iki ve beş ile elde edersin. Dikkat et, buradaki açılım tabii ki de kilit nokta. Hangisinin içinde hangisi var? Yani dokuzun içinde on bir yok. on birin içinde dokuz arıyorsun. Parçalıyorum. Tabanları farklı, tepeleri aynı olan adamlar çarpılır deyip onu elde ediyorum ve basamak sayısını buluyorum. Anlaştık mı? Çok güzel, devam edelim. otuz iki üzeri dört üzeri n diyor. otuz iki demek ne demek? iki üzeri beş mi demek? iki üzeri beşin dördüncü kuvvetini alırsam ya da yazayım bu sefer bunu. Bu adam da ikinin dördüncü kuvvetinin beşinci kuvvetine. Peki çarpıyorum değil mi? Üstün üssü. yirmi n yaptı. Bu da yirmi. E tabanlar eşitse tepeler de eşit olmak zorunda. yirmi n yirmi ise n eşittir birdir diyoruz. Tamam. Devam ediyorum. Evet, x nedir diye bir soru gelmiş. Yine üstel denklemlerle alakalı. iki üzeri x'li gibi bir şeyler görüyorum. O yüzden iki üzeri x'lileri açmaya devam ediyorum arkadaşlar. Yani şunu üç çarpı iki üzeri x çarpı iki diye açtım. Artı on çarpı iki üzeri x dedim. altmış dört. İkisinde ortaklar kim? iki üzeri x çarpı iki diye ortaklarını aldım. Çünkü onun içinde de iki çarpanı var. O yüzden iki çarpanı da ortağa alıverdim. Ee, iki buna bölersem yanında sadece üç kalır. Buna bölersem yanında sadece beş kalır. Bu da altmış dörde mi eşit? E sekizi altmış dört sadeleştiği zaman bu tarafta sekiz kalır. iki ile de sekiz sadeleştiği zaman bu tarafta dört kalır. iki üzeri x dört ise x buradan ne gelecekmiş? iki gelecekmiş arkadaşlar. Anlaştık mı? Çok güzel. Devam ediyoruz. Bu soruyu benzer şeyini, pardon özelliğini ben size göstermiştim. Kağıdınızı, notlarınızı açarsanız orada var. Ne yapmamız gerektiğine bir bakalım şimdi. Ben şöyle yapacağım.
iki üzeri a eşittir üç üzeri bir. iki üzeri üç eşittir üç üzeri b dedim. sekizi ikinin küpü şeklinde yazdım. Ben dedim ki tabanları aynı olup da hani böyle bir eşitliğin varsa tabanları aynı olanların tepeleri oranları, yani a bölü üç ikinin üstlerinin oranı eşittir üçlerin üstlerinin oranına. Buradan ne gelecek? A çarpı B üç gelecek. Tamam. Adam burada aslında sana özellik öğretmeye çalışıyor. O yüzden bunu kullanırsan çok daha rahat edersin. Geldim yine aynısını karşılaştım. iki üzeri x dedim. Eşittir şu adam üç üzeri üç y diye yazı verdim. yirmi yedi üçün küpü olduğu için az önceki işlemi biraz daha hızlandırdım. iki üzeri z dedim. Bu adam da üçün karesi olduğu için üç üzeri iki t mi? Az önceki yine kuralımla aynı şekilde aynı tabanlı olanların üstlerini oranlıyorum. X bölü z bölü eşittir pardon. üç y bölü iki t mi? Çok güzel. Adam senden şu ifadeyi istiyor. Yani X T bölü Y Z'yi istiyor. Ama X bölü Z görüyorum ben burada bir. X bölü Z gördüğüm yere üç y bölü iki t yazayım mı? üç y bölü iki t yazdım. Çarpı dedim. Kim kaldı? T bölü Y kaldı. T'ler gitti. Y'ler gitti. Cevabın ne geldi? üç bölü iki geldi. Böyle durumlarda birbirlerinin yerine yazmayı görürsen çok daha rahat edersin. O yüzden hemen burada X bölü Z'yi gördüm. A, Y, T falan belki sadeleşebilir diye düşündük ve gerçekten de sadeleşti. Ama bu özellik çok hayat kurtarır. O yüzden lütfen dikkat. Aynı tabanlı olanların üstleri oranları birbirlerine eşit olmak zorunda. İki tane eşitlik verdiyse. Devam ediyorum. Geldik. Peki on altı üzeri dört b artı on iki yirmi yedi üzeri üç a eksi on beş demiş ve a artı b'yi söylemiş. Burada bir sıkıntı var. Şimdi on altı ikinin tabanı ile alakalı, iki üzeri dört demek. yirmi yedi de üçün tabanı ile alakalı, üç üzeri üç demek. Sizce bunların ortak bir katları olabilir mi? Yani kuvvetleri olabilir mi? Biri çift gelecek tamamen, biri tek gelecek tamamen. Sizce ortak bir yerde buluşabilir mi? Hayır, buluşamaz. Size bir özellik tekrar yazdık bunu da tek kağıdın en alt kısmında iki tane özellikleriminden en sağda olan özellik. Neydi? Eğer tabanlar aralarında asalsa sadece tek bir şartla birleşebiliyorlardı. Tepelerinin sıfır olmasıyla alakalı. Yani sıfırıncı kuvvetler hep bir değil miydi? Değil mi? O yüzden istiyor. Yani on altı ile yirmi yedi aralarında asal. O yüzden sadece sıfırıncı üstte, yani bir eşitliklerinde bu denklem sağlanabilir. O yüzden dört b artı on ikiyi de Sıfıra eşitliyoruz. üç a eksi on beşi de sıfıra eşitliyoruz. Buradan b eşittir eksi üç geliyor. A eşittir beş geliyor. Toplamları iki diyorum, geçiyorum. Yani bu özelliği hatırlamazsam bu soruda artık hani çok fazla kafa karıştıracak şeyler oluşabilir. Lütfen tabanlar aralarında asalsa hemen tepelerinin sıfıra eşitleyeceksin, geçeceksin. Tamam. Geldik. X artı ikinin x eksi birinci kuvveti birmiş ve x değerleri toplamını soruyor bana. Devam edelim. Şimdi ne zaman birdi? Ya tepesi sıfırken, doğru mu? Ya aşağısı birken ya da aşağısı eksi birken yukarısı çift mi diye bakacaktık. Çünkü eksi kuvvetin çift kuvveti de eksi e, sayının çift kuvveti de pozitif diye çıkardı. O yüzden böyle üç tane değerim vardı. Bunları bir hesaplayalım. Buradan ne gelecek? X eşittir bir gelecek. Buradan ne gelecek? X eşittir eksi bir gelecek. Buradan ne gelecek? X eşittir eksi üç geliyor. Eksi üçü yukarıda yerine koyuyorum. Yani x eksi birde yerine koyuyorum. Eksi üç eksi birden eksi dört. Bu da çift bir sayı. Çok güzel. Eksi sayının çift kuvveti geldi. O zaman eksi üç de eksi bir de bir de x değerlerine sahip. Yani çözüm kümemi alabilirim. Toplamlarını istiyor. Toplamları sadece eksi üçtür. Artı bir ile eksi bir birbirini götürdü. Sadece eksi üçtür. Anlaştık mı? Devam edelim. X artı bir dört on altı idi. Çok güzel. Yani şöyle demek istiyoruz. X artı birin dördüncü kuvveti iki üzeri dörde mi eşit? Ama çift derecedesin. Her zaman bir şeyi iki kez düşünmek zorundasın. Ya x artı bir ikidir ya da x artı bir eksi ikidir. Çünkü eksinin çift kuvveti yine pozitif çıkar. O yüzden buradan x eşittir bir gelir. Buradan x eşittir eksi üç gelir. Alacağı değerler toplamını istemiş. Toplamını eksi iki diye bulabiliriz. Aman dikkat arkadaşlar. Yani alacağı değerler toplamı diyor zaten. Hani birden fazla değer var demek istiyor. O yüzden çift derecelilerde iki kat iki e, fazla düşüneceğiz. Yani bir şeyler daha olabilir mi? Şöyle yapabilir miyiz diye lütfen dikkat edin arkadaşlar. Diğer videoda devam edelim.